Herkese merhabalar. Efendim bugün Zürih'in lezzet duraklarından Villa Grill House'tayız ve yanımda da Villa Grill House'un işletme sahibi Ali Solmaz var. Ali abi, daha önce biz bir röportaj yapmıştık 2018 yılında. 2018'den bugüne neler değişti Villa Grill House'ta?
Evet Fatih Bey, 2018'de sizinle bir röportaj yapmıştık. Bizim buraya gelişimizi siz de biliyorsunuz. Mekanın ortamını. Maalesef çok mücadele verdik. Çok şikayetler alıyorduk. Yani fiyat konularında, dekor konularında, servis saygı konularında bayağı şikayetler vardı.
Siz burayı devraldınız. Tabii bir sonrasını anlatıyoruz.
Aynen. Çok mücadele verdik. Reklamdır, sudur, arkadaşlarımıza saygıdır, sevgidir çerçevesinde elimizden gelen bütün mücadeleyi vermeye çalıştık. Ve şükür olsun ki bugünlere geldik.
Ali abi gerçekten güzel bir noktaya geldiniz. Ben akşam 5'ten beri buradayım. Şu anda saat 2. Röportajımız da bu saate kaldı. Ali abi, bu verdiğiniz emeğin, mücadelenin karşılığını aldınız mı?
Alıyoruz. Herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bütün müşterilerimize, yabancı olsun, Türk olsun, herkese teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten Fatih Bey verdiğimiz yemeğin karşılığını alıyoruz yani.
Süper abi. Ali abi, bir de hani belki seni tanımayanlar vardır. Ali Solmaz kimdir? Kendisini biraz kısaca anlatabilir mi?
Ben Gaziantep'ten geldim buraya. İlk ikamet adresim Londra. Londra'da uzun yıllar bu işleri yaptım, 10 yıl boyunca. Paris'te yaptım, Madrid'de yaptım. Ondan sonra Türkiye'ye dönüş yaptık. Türkiye'den buraya geldik. Buraya geldiğimde bir eksikliği gördüm burada. Mücadele etmesini seven bir insandım. O yüzden bu işe girdim. Böyle.
Ali abi, Villa Grill House'da siz nasıl bir hizmet sunuyorsunuz? Burada neler yapıyorsunuz?
Evet Fatih Bey, elimizden geldiği kadar müşterilerimize saygılı davranmaya çalışıyoruz. Kapıda karşılıyoruz. Yerlere oturtuyoruz. Giderken yolcu ediyoruz. Elimizden gelen bütün servisi, saygıyı, sevgiyi, güler yüzü göstermeye çalışıyoruz. Çünkü bizim için önceliğimiz müşteri memnuniyeti. Onlar memnun olduktan sonra bizim için sıkıntı yok.
Peki Ali abi, burada sizin menünüzde neler var? İnsanlar buraya geldiğinde neler yiyebiliyorlar, neler içebiliyorlar, nasıl bir hizmet görüyorlar?
Fatih Bey, menü olarak bayağı geniş bir menümüz var. Alkol olarak bütün alkol çeşitlerimiz var. Şaraptan, Türk rakılarından bütün kalitenin hepsine sahibiz. Yemek olarak bütün ızgara çeşitlerimiz var. Meze çeşitlerimiz, Arnavut ciğer, çiğ köfte, fındık lahmacun, yani balık çeşitlerimiz. Sayabildiğimiz kadar sayalım. Bütün şeylere sahibiz, bütün menü çeşitlerimize.
Tabii bir de tatlı vesaire de var gördüğüm kadarıyla, künefe vesaire.
Künefemizi yapıyoruz, sütlaç, çorba çeşitlerimiz var. Yani hiçbir şikayet almıyoruz zaten bugüne kadar. Herkese de yine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ali abi, Antepliyim dedin. Antepli olmanın size nasıl bir avantajı var? Yani bunun avantajlarını kullanıyor musunuz?
Evet Fatih Bey, doğru söylüyorsun. Antepli olmak bir ayrıcalık. Şimdi bizim damak tadımız, lezzet tadımız farklı. Biz sucukludan yetişmeyiz. Kebabın içinde büyüdük. Etin kalitesi, lezzeti kendimiz. Bazı şeyler bizim kendi püf noktalarımız. O da bize kalsın.
Nedir bu püf noktaları abi? Yani iyi bir kebabın püf noktası nedir? Tabii özel değilse.
İşte maalesef onu açıklayamıyoruz. <laughs> Özelimiz olduğu için biliyorsun bizim yemeklerimiz gerçekten kaliteli. Yani Adana olarak tanımıyorum. Yani bütün Avrupa'dan geliyor yanımıza. Fransa, Avusturya, Almanya. Çok insanlar geliyor buraya. Türkiye'den çok kalite müşterilerimiz geliyor. Yani milletvekilleri olsun, doktorlar olsun, bütün kitleye sahibiz. Hiçbir şikayet almıyoruz. En kaliteli şeyler Adana'mız olarak süper bir yemeğimiz var. Herkesin tatmasını tavsiye ederiz. Ondan sonra karar versinler.
Ali abi, bir de yabancılar da çok geliyor buraya. Ben onu da fark ettim. Nereden biliyorlar, nereden duyuyorlar?
Fatih Bey, yabancılar geliyor. Bayağı reklama giriyoruz. Biz arkadaş çevremiz geniş. Yani onların elimizden geldiği kadar diyalog kurmaya çalışıyoruz. Öncelikle bir kişi, iki kişi geliyorlar. Kalitemizi görüyorlar, servisimizi görüyorlar. Ondan sonra çoğalıyorlar kendi kendine.
Yani memnun kalan diğerlerini de alıp getiriyor buraya.
Yani bayağı bir yabancı kitlemiz var şu an, özellikle İsviçreler üzerine. Yani büyük bir yoğunluk var. Bu hafta boyunca sana diyebilirim. Yani bütün gün hep yabancılara hitap ettik. Bütün gruplara. Bu gelen insanlar daha önce hep tek kişi, iki kişi gelen insanlar. Ama memnun kaldıkları için daha sonra bütün grupları getiriyorlar. İnşallah devam edeceğiz.
Umarım Ali abi. Ali abi, siz burada bir de canlı müzik hizmeti veriyorsunuz. Bu müzik her gün mü var yoksa haftanın belli bir günü mü var?
Fatih Bey, kışın normalde cuma, cumartesi ve en sonunda pazar günü de yapmaya başlamıştık. Maalesef bu koronadan dolayı bir de yaz tatilinden dolayı sadece cumartesiye düşürdük şu an. Şu an cumartesi sadece canlı müzik hitap ediyoruz müşterilerimize. Ama inşallah 8'den sonra yine tekrar cuma, cumartesi devam edeceğiz.
Peki siz her gün mü açıksınız abi?
Her gün sabah 11, hafta arası akşam 12, hafta sonu zaten saatimiz yok. Müşteri ne zaman kalkmak isterse o saatte gidiyoruz.
Ali abi, ben şunu merak ediyorum. Yani sabahın ilk ışığından gece yarısına kadar buradasın veya sabaha da bulabiliyor bazı günler, özellikle hafta sonları. Bu tempoya nasıl ayak uyduruyorsun abi? Bunun özel bir sırrı var mı?
Özel sırrı Fatih Bey, mücadele etmeyi seven bir insanım.
Yani rekabeti seviyorum, mücadeleyi seviyorum. Müşteri kitlem çok güzel olduğu için, insanlarım çok güzel olduğu için onlara sohbet ettiğim zaman hiçbir yorgunluğum kalmıyor, mutlu oluyorum.
Ne güzel abi, yani onların yani bu yorgunluk dahi sizi mutlu edebiliyorsa gerçekten tebrik etmek düşüyor bize de. Neden peki tercih ediliyorsunuz abi?
Tercih edilmemizin sebebi Fatih Bey, normalde insanlar daha önce bizi tanımıyorlardı. Yavaş yavaş tanımaya başladılar. Biliyorsunuz son 2018'de başladık zaten biz buraya. Gördükleri saygıdan, ilgiden dolayı, bir de benim kendi özelliğim, özellikle kendi müşterime kendim hitap ederim. Bütün masalara tek tek hizmet etmeyi severim. Kapıda karşılayıp kapıda gönderiyoruz, güler yüzle davranıyoruz. Yani kendimizi bir patron gibi değil de bir arkadaş kitlesi olarak devam etmeye çalışıyoruz. Kalitemiz zaten ortada. Fiyatlarımız zaten ortada.
Ben o fiyat konusuna da gelmek istiyorum abi. Biz şu soruyu sormak istiyorum. İlk olarak sizin rakibiniz var mı abi? Ve fiyat konusunda nasıl bir farkınız var? Çünkü bu konuda bayağı bir eleştiri oluyor. Bazı yerlerde hesabın çok yüksek geldiği konusunda bazı eleştiriler vesaire oluyor. Sizde durum nedir abi?
Fatih Bey, gerçekten bu konularda bize çok söylüyorlar. Gelen müşterimiz olsun, yabancılar olsun. Özellikle yabancı kitle bizim fiyatlarımızı çok ucuz buluyor. Yani nasıl kazanıyorsunuz diye bize soruyorlar da yani işin gerçeği. Ama gerçekten rakiplerimizin fiyatına bakıp da bizim fiyatımıza baktığımız zaman arada dağlar kadar fark var.
Rakibiniz var mı abi? Onu da sorayım ben.
Ben rakip demeyeyim Fatih Bey ona da. Ben herkese başarı diliyorum. Herkese Allah gönlünce versin. Ama bütün müşterime şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Yeni açan arkadaşlar var, daha önceki yerler var. Herkesin gidip aynı şeyi orada yiyip, hesabı ödeyip tekrar bana gelip aynı şeyi yiyip hesabı ödeyip aradaki farkı görmelerini istiyorum, bu kadar. Başka bir şey demeye gerek yok yani.
Böyle hesap konusunda da bir avantajınız var yani. Peki abi, sizin elinizde iyi bir usta var diyorlar. Rıdvan Usta. Bayağı bir metini de duydum. Rıdvan Usta'nın yani ortam ne kadar kalabalık olursa olsun yani herkese rahatlıktan yemek çıkardığı söyleniyor. Rıdvan Usta hakkında neler söyleyeceksin? Nasıl bir usta?
Fatih Bey, şimdi Rıdvan Usta'nın hakkında bir şey demem aslında gerek yok. Bütün müşterimiz zaten herkes kendisini çok iyi tanıyorlar. Yaptığı işin kalitesini, meze olarak. Yani yeri gelebiliyorsun, bizim buraya görüyorsun 150 kişi oluyor, 200 kişi oluyor ve tek ustayla çalışıyorum. Bir el altında çocuk olmak şartıyla.
Yani çok güzel sistemi var. Güler yüz, sempatikliği, pratikliği. İkincisi beni hiçbir şartlarda yalnız bırakmayan bir insan. Yani işi biter, müşterilerle tek tek muhatap olur. Temizliğime kadar yapar. Bütün her şeyi kendisi yapar. Bütün meze çeşitlerini A'dan Z'ye kendisi elinden geçer. Ve tek bu halde çalışır bunu. İkinci bir konusunda saat olarak, izin olarak hiçbir şey daha duymadım ben arkadaşımdan. Hiç problem değil. O yüzden hiçbir şikayetim yok. Kendisinden çok memnunum ve her şey için de gene teşekkür ediyorum.
Burada kaç kişi çalışıyor abi?
Burada şu an Fatih Bey 3 servis çalışıyor. Ben 4, 6, şu an 7 kişi hizmet ediyoruz.
7 kişi. Peki abi, ufukta yeni bir projeniz var mı yoksa biz burada gümbür gümbür yolumuza devam ediyor muyuz diyorsun?
Fatih başka bir yer düşündüğüm işin gerçeği yoktur. Yani son elimden geldiği kadar yani menü çeşitlerimizi çoğaltıp daha iyi bir kalite sunup daha iyi bir servis yapıp insanlara hizmet etmek istiyoruz.
Koronavirüs etkiledi mi sizi abi?
Tabii ki etkiledi bizi ama yine de şükürler olsun iyiyiz yani. Bayağı iyiyiz.
Yani bizi çok da etkilemedi mi diyorsun?
Etkilemedi. Yani ben bütün müşterim standarttı zaten. Sürekli değişik müşteriler. Yani Zürih'ten aslında ben fazla müşterim yok işin gerçeğine bakarsanız. Benim bütün müşterilerim çevre illerden.
Kantonlar.
Başka kantondan, St. Gallen tarafından, Bern tarafından, Luzern tarafından, yani Cenevre, Lozan'dan bile çok sayıda müşterilerim var.
Peki Ali abi, bu işi yapacak olanlara veya yapmak isteyenlere senin bir tavsiyen olacak mı?
Bu işi yapmak isteyenlere herkese başarı dilerim. Aslında rekabet güzel bir şeydir. Ben istiyorum ki sağımda solumda farklı, daha fazla ocakbaşları olsun. Arkadaş gibi, aile gibi herkes kalitesini sunsun, özelliğini sunsun. Müşteri kim memnunsa ona gitsin diyorum.
Ya iyi olan kazansın diyorsun.
Benim orada şüphem yok, korkum da yok. Ne fiyatımda ne kalitemde. Herkese de başarı dilerim. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Şöyle bir şey duydum Ali abi. Mesela burada kafası güzel, çakır keyfi, eve gidemiyor. Bu noktada senin müşterini özel arabanla, aracınla alıp evine götürdüğü söyleniyor. Bunu yapmak zorunda mısın abi?
Bunu yapmak zorunda değilim Fatih Bey. Ama biz müşterilerimizin geleceğini düşündüğümüz için, iyiliğini düşündüğüm için alkol arkadaşlarımız oluyor. Mümkün olan bırakmıyoruz onları. Kahvelerini içiriyoruz. Yeri geliyor taksi çağırıyorum veya ben götürüyorum veya bekliyorum sabaha kadar. Yani bunu müşterilerim bilir. Ben yeri geliyor sabah 7'ye kadar 2 kişi beklediğim günler çok olmuştur.
O yüzden arkadaşlarımız zarar görmemesi için elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz kendilerine.
Peki Ali abi, ben çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Sevgili seyirciler, bugün Villa Grill House'taydık, Zürih'teydik. İşletme sahibi Ali Solmaz mekanla alakalı olarak bize genel bir bilgi verdi. Ocakbaşı kültürünü seviyorsanız Villa Grill House'u size tavsiye ediyorum. Buyurun gelin, mekanı yerinde görün, yemeklerini tadın. Mutlu bir şekilde ayrılacağınıza eminim. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.